Evet, L park manevrasına geldik. Evet, dubalarla kaldırım taşının tam arasından, ortasından sağ camımızda palmiyeyi görene kadar gittik ve durduk.
Gördük hocam.
Sağ sinyali burada yakalım mutlaka.
Tamam.
Evet, ondan sonra geri vitesi aldık.
Geri alıyorum hocam.
Ondan sonra uzun olan kule omuz hizamıza gelecek kadar geri geldik. Ojeyi geçmeyecek o kule. Evet.
Geçmedik hocam. Şimdi tam sağa kırıyorum.
Tam sağa, bravo. Tam sağa kırdık. Her iki aynadan, soldaki ve sağdaki aynadan kontrol ederek geri geliyoruz.
Kontrol edecek şekilde.
Soldaki aynaya da bakıyoruz. Dıştaki kuleler. Sağdaki aynaya bakıyoruz. Arka tekerimiz içteki kuleye değmesin diye.
Değmeyecek çünkü.
Güzel, gayet güzel. Karşımızdaki duvara arabanın yüzü tam olarak döndüğünde duracağız.
Gördüğümüz. Duruyoruz.
Ondan sonra direksiyonu bir buçuk tur sola çevirdik.
Şimdi iki, iki kere aşağı gelecek.
Direksiyonun şu altındaki kutu iki kere aşağı geliyor. Biz o zaman bu direksiyonun düz olduğunu anlıyoruz.
Tamam.
Bu kutu zaten aşağıdayken direksiyon düz olur.
Hı hı. Gidiyorum hocam geri.
Hadi bakalım. Evet.
Şu ikinci dubayı.
Freni bıraktık. İkinci duba omuzumuzda gözüktü ve durduk.
Aynen. Durdum.
L Park bu kadar. Ee, L Park'tan çıkmak için ne yapıyoruz?
Sağ sinyal veriyorum.
Bravo. İlk önce sinyal.
Bire takıyorum.
Tamam. Kalkma işini nasıl yapacağız burada?
Ya burada biraz eğimli olduğu için frenden şey yapacağım.
Aynen, yarım debriyajla. Yarım debriyaj yapıyoruz. Kaçırma geriye. Yarım debriyajın olmadığı için kaçtı.
Evet.
Yarım debriyaja getir, hafif titresin, yürüt. Evet.
Şimdi burada gene ortalıyorum hocam.
Sen doğrudan çıktın.
İyi.
Doğrudan çıkmadan da yapılabiliyor biliyorsun.
Ha evet.
Sağ kapımızdaki e, oje hizasına sağ köşedeki kuleyi getirip duruyoruz. Ondan sonra tam sağa kırıp çıkıyoruz. Ben rahat yapıyorum diyenler senin gibi tek hamlede çıkabilir.